Abi bak, ben bu işe yeni girdim, tamam mı? O yüzden buradaki gördüğün koskocaman treni benim de sürme hakkım. Anladın mı? Hayır, sen süremezsin. Bu treni sürmek asıl benim hakkım. Hayır abicim bak. Bu benim hakkım. Neden? Çünkü ben daha işe yeni girdim. Ve patron bana bu işe girebilirsin dedi. Veya bir şeyi engellemeye çalışırsa dedi, ilk beni ara dedi. Şimdi patron arayayım mı? Tamam tamam, arama, al sür işte, of. Tamam, adam ol şöyle. Ah, orada bir şey olmuş ama neyse. Evet, binelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Oy. Aha. Evet. Şu an full. Değerler full görünüyor. İçine bakalım. Of. Evet. Neyse, bu treni sürmek hakkım. Hemen sürmem lazım. Geliyorlar yoksa. 3, 2, 1, koş. Oh. Adam bey, hiç bunu bilmiyordum lan. Tren kaza yaptı. Oh. O neydi lan? Uf. Oh. Toga bir şey oldu mu? <coughs> Olmuş. Üstünden geçmiş Togo. Çok kötü tren kazası. Türkiye'de olan ilk tren kazası. Sayılır.